Sizlerle birlikte buz çekiç oyunu oynayacağız.
Ne? Ha.
Tamam. Şimdi nasıl oynayacaksın? Sırayla. Bu ne, buz kırma oyunu değil mi? Şimdi önce Göktuğ başlayacak. Kaleyi düşürmemeye çalışacaksınız. Kaleyi düşüren yanacak. Hadi başla. Evet. Göktuğ aferin. Şimdi abine ver.
Ben de.
Abinde sıra.
Ama artık üstüne kalmasın.
Tamam, bir tane. Şimdi Göktuğ da.
Hem de ben de.
Anne sen de değil mi?
Yok, ben oynamayacağım. Siz oynuyorsunuz. Yavaş Göktuğ. Şimdi abine ver.
İkisini buldum.
Göktuğ bekle yavaş. Kaleyi düşürmemeye çalışın. Alptuğ, e, aferin. Şimdi Göktuğ, Göktuğ yavaşça. Ama hep oradan yaparsan bence yıkılır. Başka yerden de yap. Düşecek ama Göktuğ.
Dışarısı var ya, yandım yok.
Ya ya.
Tebrikler Göktuğ. Şimdi abinde.
Ben de
Hayır. Abinde Göktuğ verir misin?
Ama
Ama oradan yıkılacak.
evet oradan yıkıldı buldum.
Başka yerler var. O kadar yer var. Bu taraflara bakın bence.
Oradan kırıldı.
Evet. Şimdi Göktuğ'da.
Göktuğ böyle kenardan kırarsa ben kazanırım ki. Göktuğ ortalardan da kır.
Göktuğ yavaş. Yavaş. E, iki tane devirdin Göktuğ.
Evet yani.
Abine ver.
Şimdi kabar odası em dokuz oldu dokuz.
Evet. Şimdi abinde. Dur.
Şimdi ben de.
Yavaş.
Göktuğ
Kaleyi düşürmeden yavaş vur Göktuğ. Çok hızlı yapıyorsun.
Yani bu.
bir tane kırdın. Şunu da kır.
Tamam ver.
Artık indi. Acaba düşecek mi?
Abine ver. Bitir.
Kesin Göktuğ düşürecek de.
Evet.
Şurayı kırsam.
Ama
Göktuğ da bana vuracak yer bırakmadı.
şimdi ben de.
Acaba şimdi nereye vuracak?
Yavaş. Kaleyi düşürmeden dikkatli. Göktuğ çok köşelerde oynuyorsun.
Oo! <laughs> Kırdın kırdın.
<laughs> Göktuğ.
<laughs> Ben, ben ne yapacağım?
Tamam şimdi abinde. Tamam düşecek Göktuğ.
Ama düşürsen ben ne yapacağım?
Kale düşecek.
<laughs>
Yavaş sakin oyna.
Dokuz oldu.
Dikkatli. Git. O bayağı gitti.
<laughs>
Şimdi Göktuğ çok riskli. Yavaş. Oraya vurma Göktuğ, gidecek. Göktuğ hayır.
Vurmasana, gidecek.
Göktuğ vurma, gidecek orası. Başka bir yerden yap.
Vurdun artık.
Göktuğ kaybetti.
Gitti.
<laughs> Bay bay.
Kaybetti.
Bay bay. Yine.
Anne ama.